Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yapımcı ve sunucunuz Ersan Oral'la Pedal Pedal Anadolu başlıyor.
Evet dostlar, yepyeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bugün çok enteresan bir fikir geldi aklıma. Kuzey Marmara'dan, yani en Kuzey Marmara'dan Akçakoca'ya doğru yola çıkacağım. Bu yolculuğumu beraber gözlemleyelim istedim. Yani diyeceksiniz ki Kuzey Marmara, en Kuzey Marmara ne anlama geliyor? Tabii ki bu paralı yoldan bahsetmiyorum. En Kuzey Marmara ta işte bizim Beykoz'dan başlayıp Riva, Bosane, işte Şile ve Ağva, Kefken, hatta Sarıca, Kadıköy, Kocaeli'nin köyleri bunlar. En kuzeyden Akçakoca'ya, Karasu ve Akçakoca'ya doğru yolculuğumuzu hep beraber gözlemleyeceğiz. Neler yaşayacağız, ne güzelliklerle karşılaşacağız. Hadi hep beraber bir yola çıkalım. Neler başımıza gelecek yolda görelim.
Evet dostlar, az önce şimdi bir Şile'ye normal Şile yoluyla gitmek var. Yani otoban hani Çekmeköy'den gelip de Şile'ye doğru giden bir yol var. Ona girmeden Sahilköy üzerinden de Şile'ye gitmek var. Ben Sahilköy üzerinden olanı seçtim. Daha görsel yönden sizlere daha keyifli olabileceğini düşünerek oradan doğru gidiyorum. Bu yol bence çok daha keyifli olacak. Hadi yola devam edelim.
Evet dostlar, az önce İshaklı Köyü'nden geçtik. İshaklı Köyü şimdi çok enteresandır. İshaklı Köyü bildiğiniz Trabzon'un küçültülmüş hali. Yani <laughs> evler bordo mavi, her taraf bordo mavi. Müthiş bir ilçe, aman ilçe diyorum belki de Allah <laughs> söyletti. Müthiş bir köy gerçekten ve bir amatör kümede Bal'la bir takımları var. Üçüncü lige çıkmaya çalışıyorlar. Çıkarlarsa efsane olacak gerçekten, tebrik ediyorum onları. Gerçekten sıfırdan başlayıp 10 numara bir şekilde, başkanlar da çok bir özverili bir şekilde gerçekten güzel işler yaptılar. İnşallah da 3. lige çıkarlar. Beykoz'un sınırları içinde bir takım, gurur duyarız. Ve şu manzaraya bir bakın istedim.
Evet dostlar, gerçekten muhteşem bir yer. Sahilköy yani İstanbul'da saklı kalmış enfes güzellikte yerlerden biri. Rotamızın bu bölümünde Sahilköy'den geçerken tabii ki bu güzellikleri çekmeden olmazdı. Hadi hep beraber bir drone görüntülerine bakalım neler olmuş yukarıda. Evet, Sahilköy'ü yukarıdan gördünüz. Gerçekten gizli kalmış muhteşem güzelliklerden biri İstanbul'da. Aslında deşifre etmek ne kadar doğru. İnsanlar burayı yine öyle çok fazla gelip de hani kalabalıklaşıp hani buranın bu doğallığını bozmasından da korkmuyor değilim. O yüzden şimdiden özür diliyorum sahilköylülerden. Paylaşıyorum ama affedin. İnşallah kötü bir şey yapmıyorumdur, öyle söyleyeyim. Evet, Sahilköy'de böyleydi. Yolumuza buradan devam edelim. Biliyorsunuz rotamız İstanbul'dan en kuzey Marmara'yı kullanarak Karasu ve Akçakoca'ya ulaşmak. Hadi hep beraber yola devam edelim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. Pedal Pedal Anadolu. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.